Merhaba arkadaşlar. Şimdi kulüp kuruyorum. Ay, kulüp kuruyorum, katılacaksınız. Ya isterseniz katılabilirsiniz. Burada biraz deli bir arkadaşımız vardı. Evet, bro. Yok, broko. Bro. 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 Bunu da kral tacı yapıyorum. Yok, yapmayacağım. En sevdiğim renk mavi. Ne yapabilirim? Mavi kral tacı. <laughs> Açıklama. Açıklama açık açıklama artık açıklama. Açıklama açıklamadır. Lütfen bu açıklamayı yapmayın. Aile dostu yok. Aile dostu olmasın.
Neden? O ne ki?
Aile dostunda mesela mesela ben ben mesela hani ilk başta yaş soruyor ya.
Ha.
Ben mesela on üç, on dört, yirmi, altmış beş yazdım. Onla, onların da altmış beş yazması lazım. Öyle girebiliyor. Ben altmış beş, altmış beşsem onlar da altmış beş yazıp da girebiliyor. Evet, bunu da bin yapıyorum.
O.
Evet, bu sadece davetle oluşuyor.
Arkadaşlarım ben kesinlikle bir oldu.
Bu kadar. Tek ben varım ve on dokuz bin kupa, işte bu kadar.
Ne biçim
<laughs> Abi. Ne gülüyorsun ya? Ama çok komik değil mi?
İyi dedi ya.
Ama bu ne? Ne oluyor bana?
Ha?
Ne oluyor?
Bir şey olmuyor ki. Ana ne oluyor hakikaten?
Bana birisi...
Ha, hareket ediyorsan böyle oluyordur artık.
Hayır.
Hayır, hareket ettiğin belli oluyor. Dur bence.
He. He. Yok ya. Ne oldu ki? Ne oldu? Baksana. Onun bug'ını buldum.
Tak tak tak.
Çok acayipti. Yok, yedik yedik abi, yedik.
Yemedik. Evet.
Ay, ölmek istemiyorum. At at ya.
<laughs> Aklımda kaldı, ne yapayım?
Eh, o zaman az kalsın. Baksana. Ne oluyor?
Hareket ettiği belli oluyor.
Allah. Şeyi unuttuk, maskeyi unuttuk. Bak siz maskesizsiniz. Ben unuttum.
Benim çantamda var maske.
Benim de elimde.
Maskeleri
Ya. Ya. Tuşlar karıştı.
Ne diyorsun?
Baş parmaklarımla oynayacağım. Hayır, oynamayacağım.
İşaret parmak değil miydi demedim.
Bo'nun aksesuarına vurdum, ultim doldu.
He.
Gerçekten de. Zamanlama çok iyiydi. Au, au, au. İşte.
Ulti bile vuramadım.
Ya iki yüz. Ay, ultim gene doldu herhalde. Artık da olabilir. Allah Allah Allah, totem yapıyorum.
Ya herkes de kristal ve yılbaşı ağacını kullanıyor.
Ya bu kristal mi?
He.
Ya ben ne olduğunu bilmiyordum.
Adam da boş boş aksesuar şey basıp gitsin. Tamam tamam.
Bank. Bak bak yedik. Neden benim olduğum? Bak bu maçı kaybedeceğiz.
Ne diyorsun?
Çok büyük. Aa, aa, aa. Ne? Hı. Bir Mortis üç bin kişi öldürüyor. Ya bana. O zaman, o zaman, o zaman. O zaman, o zaman, o zaman, o zaman, o zaman, o zaman.
Haydi aklımda kaldı şey ya. <laughs> Ciddi aklımda kaldı.
Tamam, kalsın o zaman. Aklımda kalsın. beş artı beş bunlu.
Diyesim de gelmiyor.
Şimdi bak şimdi nerede?
Ne?
Kaç tane bak şimdi. Evet arkadaşlar, kesinlikle bu kulübe katılmıyorsunuz. Bu kulübe kesinlikle katılmıyorsunuz.
Ben katılmayacağım. Ben çıkacağım geri.
Yanımda bu bro var. Sadece davetle herkesi kabul edeceğim.
Dur bir dakika, yine mi bu?
Açıklama açıklamadır. Bunu uygulayın, açıklama. Tamam. Ve yorumlara açıklama yazın istediğiniz şekilde.
Açıklama. <laughs>
Şimdi de hesaplaşma. Yok. Yüz stars ne ya? O bunu oynayacağım.
Bu bu. O, o güzel.
<laughs>
Amr oynasana bir orada.
Hayır. Bir o oynayacağım. Bu ha bir bir bir.
Colette oyna, Colette. Colette oynasaydın.
Sırf ulti bug'ı yaparım. Oo yağmura bak.
Dışarıda kaldık biz.
Yok yok, koşarız. Sen koşamazsın da. Valalala. Bak şimdi büyük özel güç bu yapalım.
Bir baloncuk. El Primo kaldı lan.
Ya al işte. Aa, kaldı, biz kazandık. Hadi. Hadi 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 hadi. Asla oynan yok.
El Primo kaldı.
Kazandık.
Çok ezik bir El Primo bu. <laughs>
Abi bu ne?
Duvarları yıka yıka kazanacaksın işte.
Kazandık, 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 kazandık. Biz kazandık ya.
Nereden biliyorsun, belki kazanmadın.
Bence de kazanmadık. Bak hep birbirimizi öldürürsek. Hep bir dakika, aynen biz kazandık.
Neden?
Bak şimdi görürsün. Yani koydum, ne oldu, ne oldu?
El Primo kaçtı ya. El Primo şey taktik uyguluyor. Yalnız orayı kim yıktı ya?
Dynamike ulti attı.
Herkes ölüyor bu haritada ya. Yalnız iki kişi savaşa üç. İkiye üç yani adaletsizlik.
Yo ne oldu Alex, işte biz kazanırız daha diye. Hayır.
Baloncuk var.
<laughs> İkisini de vurdu. Hello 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 Allah. Hello hello hello.
El Primo çok mal ya. <laughs> Ciddiyim. Oraya girmeye çalışıyor.
Girdi çıkamıyor. Koş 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 koş.
Ama orayı Dynamike bir yıkarsa ya çıkar.
Tamam ya, yıkmasın o zaman.
<laughs>
Allah Allah, sorun mu?
Ama siz kaybedebilirsiniz yani.
Vah vah vah.
Arda arda herkesi öldürmeniz gerekiyor. Aynı anda. O El Primo hala orada mı bekliyor ya?
Pusu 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 pusu. Wow piu. Wow piu piu.
El Primo'yu açtılar.
Hayır.
<laughs> Salak ya. <laughs> Şey, ciddiyim, Dynamike neden açtı?
Ya hayır ya.
Aa, doksan iki, doksan iki olmuşlar.
E ben yüz yapmıştım. on dakika yapacağım videoyu. Ne olacaksa artık. Ama Edgar'la oynamayacağım.
Hadi Amber'da oyna. <laughs>
Ne oynayasın bakayım bakalım bakalım bakalım.
Sprout'la oyna. Kapatırsın orayı, her hiç kimse sıkamaz kalır.
Şimdi sonra Colette.
Maç başladı maç.
Biliyorum biliyorum. Aman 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 aman.
Oraya nasıl, kim açtı?
Açmıştır.
Açık değil ki orası.
El Primo açmış. Ulti basmış.
El Primo mu vardı? El Primo mu vardı maçta?
Evet o El Primo var maç.
Bul varmış ki.
Yani bu daha yeni açıyor. Hello hello hello.
Uf üf üf üf. Tik ne yapıyor?
Sen ben ulti doldurayım. Tik, tik ne akılla gelmiş ki bu <laughs> maça, tik mi oynanır? No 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 no.
<laughs>
<laughs> Al işte öldüm.
Şov atarken ölen insanlar. Düşünsene öyle bir video.
Üçüncü, ikinci ultiyi basamadım. Şey, şeyin en mutlu ifadesi şöyle.
Mutsuz ifadesi var.
Hayır, mutlu ifadesi bak. Şöyle. Ee, ağzını açıp duruyor.
Bakarız bakarız.
Bende var o ifade.
E, Amber'ım varsa vardır tabii. Amber.
Kaçma çocuk. Bir kişi öldür o kadar.
Hmm, çünkü işte böyleyiz.
Yok.
Ben buraya gideceğim. Hayır. Hayır hayır hayır. Ah be. Orada belki onu öldürme şansım vardı.
Kaç abonesin?
<laughs> Soruya bak. Ne alaka? Ana.
Ne bileyim. Sonrası ki. Kaç abone?
Kaçamayız. Ne bileyim ben.
Bakmadım bir.
Hayır. Ben çekiyorum sadece, bakmak yok. Aa bu soru. Baksana sarı yanıyor sarı. Sarı yanıyor sarı. Piu piu piu. Ha, adamın yaptığı baktan bir dolayı olabilir. Bu haritayı adam yap. Aa. Lütfen ölmeyin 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 öldürün. Ölmeyin öldürün. Ölmeyin öldürün.
Yine kaybetti.
Zaten şu ikisi önce şu bitti. Oo, var mıydı öyle bir şey?
Kaç?
Ama hasar var görevin varsa kesinlikle bu map'te oynayabilirsin. Var mı? Yok.
Yok.
Yok. Bunun içinde. Ama bak bu çok pis para oluyor. Bundan bir şey çıkar. Buraya gelen kimse.
Babam neredeyse yedi mi?
Hı.
Üç kad yedi kademesi kalmıştı.
Hı.
En son herhalde. Öyle hatırlıyorum. Ya da daha çok.
Ambarım mı? Ambarım gülüyor.
Ha?
Ambarım gülüyor.
Ayşe'nin şeyi mutlu ifadesi gülüyor bayağı bir. Şöyle
Tamam. Like atmayı
abone olmayı. <laughs>
like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı isterseniz unutabilirsiniz, isterseniz unutabilirsiniz. İşte öyle öyle. Hadi görüşürüz. Şaka da şaka güldü ya.